Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun ala Resulullah Muhammedin Teknoloji. Tarikatuna sahba ve hayru fil cemiyye. Bu hafta inşallah Recep'in son haftasıdır. Şey var, Peygamber Efendimizin mübarek yolculuğu var. Hem Kur'an-ı Azimüşşan'da tam ortasında zikroluyor bu. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanellezi esra bi abdihi leylen min mescidil haram ila mescidil aqsa'llezî barakna havlehu nuriyehu min ayatina. Sadakallahu azim. Allah Subhan diyor. Subhan en büyük e, tazim Allah Azze ve Celle'ye tazimdir. Onun tazimi e, insanların akıllarına sığmayan şeydir. Onu da gene daha fazla insanlara göstersin diye e, Mescid-i Haram Kabe'den, Mekke'den Kudüs'e e, yolculuk yaptı Peygamber Efendimiz. Onu binip Burak'la e, birkaç yerde endi diyor Peygamber Efendimiz. İlk başta Medine'de endi. Medyen dedi. Medyen şey, e, Ürdün'ün e, Amman'a yakın bir yerdir. Ondan sonra Peygamber İsa Aleyhisselam'ın olduğu yere de endi. Bir de birkaç yer daha, bir de Gazze'ye de inip orada da iki rekat kılmıştı. Yani yedi yere inip ondan sonra e, Mescid-i Aksa'da e, peygamberlerle namaz kılıp e, gökyüzüne miraç oldu. İsra dedi, gece yolculuğu, o bu dediğimiz dünya üzerinde olanlar e, Yolculuklar onlardır. Gökyüzüne de onun esas mucize, hepsi mucizedir de insanların akılları bu kadarını bile taşıyamadı. O zamanın insanları nasıl olur diye, ol, olacak bir şey değil diye e, kafirler sevindiler. Bu artık kimse inanmaz bu adama, haşa sallallahu aleyhi ve sellem, onlar hürmet etmezdi. Onların sevindikleri mesele bu meseledir ki artık kimse inanmaz. Buna çok sevindiler. Şimdi onlar kafirdi, sevinebilir. Çünkü karşılarında düşman var. Kendilerinin sevdiklerini sevmiyor, istediklerini istemiyor. Onun e, e, normaldir yani onların sevmemesi normaldir, inanmaması da normaldir. Anormal bir şey yok o zaman insanın aklıyla e, ancak e, oraya atla hızlı gitse bile, hiç durmadan gitse bir haftadan önce gidemeyecek yerler oralar yani. Onun için onların gene bir mazereti var deriz. O kadar akıllar o yani oranın zamanın ölçülerine göre, şeylerine göre yani imkansız bir şey olan şeydir. Hadi on dediğimiz gibi onları anladık da bu zamanın bu hem de Müslümanız deyip de onu rüya diye söyleyen, alim de geçinen insanlara ne demek lazım? Kafirden beter demek yani. Yani burada sö- söylemek istemeyiz ama bu çünkü ne için böyle söylüyoruz? Çünkü kendine kalsa bir şey değil. Onun peşinden yüzlerce, binlerce adam bak bu herif alimim diyor. Bir de işte o kabul etmedi. Biz nasıl kabul, kabul edeceğiz e, rüyada olmadığını? Ya akıl var, fikir var. Hadi o zaman insanları akılları o kadar kesmiyor ama bu zaman insanları ya rüyayla İnsan rüyada neler görüyor? Hepsi doğru mu? Hepsi şey mi? Hiç yani bu insanların, şeytanın verdiği bu vesvese alimler kanalıyla, kötü alimler, alim-i su der Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ulema-ı su, su dedi kötü, kötülük alimleri, iyilik alimleri değil de kötülük alimleridir bunlar. Çok yani halbuki bu zamanın şeylerine bile, bile e, imkanlarına bile yani hiç o e, zor olacak bir şey gözükmüyor. Bu zamanın imkanlarıyla bile o e, İsra e, gece yolculuğu yapılır. Ama esas olan öteki taraf. O da şimdiki insanların akıllı izleye geçinenler, orası esas şey olan bu kadar mesafeleri şimdi aletler yapmışlar, binlerce millet alkış tutup da işte bu gökyüzünün üstüne çıktı, aya doğru gidiyorlar, bilmem nereye gidiyorlar. E gidiyor, üç senede bir yere yetişiyor. Öteki tarafa yirmi senede yetişir. Halbuki o dediğin yetiştiği mesafe bu kainatın içindeki mesafeye göre sıfır değil, sıfırdan eksi bir milyar desen. Yani o kadar küçük bir mesafe. O mesafeleri Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem göz açıp yumana kadar hepsini görmüş, hepsini gezdi, geldi. Ne e, şey var, e, roket var, ne kapsül var, ne bilmem ne, bu zamanın işte üstüne dura dura şey, söyledikleri şeyler, hiçbir şey yok. Onlardır işte Allah Azze ve Celle'nin ayetleridir onlar. Ayet dedi yani imkansız, başkasının yapmasına imkansız olan şeylerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e nasip olmuş, ümmetine de e, onun fazileti nasip olmuş. Yani o e, büyük bir e, olaydır yani. Bu şey değil, bu e, kuş beyinle der. Kuş bey, kuş bile onlardan daha akıllıdır bu alim zeyif de bunu inkar eden insanlardan. Bunlar e, e, ümmete büyük e, faziletler, büyük hediyeler verildi Allah Azze ve Celle'nin huzurunda Peygamber Efendimiz'in zaman e, e, Peygamber Efendimiz'e o olan Şey, insanın aklı e, kaldıramaz o e, Allah Azze ve Celle'nin oradaki e, Peygamber Efendimiz'e e, olan e, vaziyetini şey, ne akıl sığar, ne göz e, görebilir, ne hayal edebilirsin. Yani bu böyle büyük bir şeydir. İnsanoğlu bunu e, zor inananlar ama hepsi e, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in e, şerefine verilmiş. Başka hiç kimse, hiçbir mahluk o makama, o dereceye yetişmemiştir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme verilmiştir. Biz de e, büyük şerefe nail olduk. Böyle e, büyük bir e, Peygamber Efendimiz'in en büyük peygamber, en büyük Allah'ın sevdiği kullar, kullarının ümmetinden olduğumuz bize bu şeref yeter. Başka şey istemez. Yok şuyum, yok buyum. Hiçbir kıymeti yok. Hiçbir şeyin kıymeti yok. Peygamber Efendimiz'in ümmetinden olmaktan daha âlâ bir kıymet yok. Allah o, daim olsun inşallah cennette cemalini görürüz. Dünya ahiretinde onun yolunda oluruz inşallah. Allah Müslümanlara da akıl fikir versin. Böyle abuk subuk e, alim diyen insanları da duyup da inanmasınlar. İnanmasınlar. Allah yardım etsin. Allah razı olsun hepinizden inşallah. We are, alhamdulillah, we are very lucky to be from nation of Prophet sallallahu alaihi wasallam, because we are in this week, it is nearly uh, end of uh, Rajab, and inshallah uh, will be in Thursday night, night of uh, Isra and Miraj, night journey and the Miraj for uh, journey for heaven. It is very important uh, day, this. Very important, but uh, there is people We said uh, when Prophet sallallahu alaihi wasallam in Mecca, he uh, was uh, very uh, sad, and the people in Sahaba was very uh, in difficult uh, position, difficult time. The whole this uh, tribe, they was oppressing them, not giving, they make a surrounding, not giving food, not giving uh, thing and for them. And uh, and uh, his uncle, his wife, Khadija Kubra, they was pass away. He was very, and Allah opened for him to show him. He said, Subhanalladhi Asra. Subhan meaning the most highest praise for Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam. Nobody uh, for Allah Azza wa Jalla, nobody uh, praised like Allah Azza wa Jalla. This praise, Subhan, only for Allah. So he, with this saying, who make this journey from Mecca to Qudus and from Qudus to heaven, to show him the proof and the many things uh, from uh, uh, thing which Allah Azza wa Jalla create and what He is, uh, His high uh, greatness. So Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, when he said this, the uh, non-believer, kafir, said for this non-believer, in Islamic they said kafir for non-believer. So they was very happy. Why they was very happy to hear this news? They, no, they was very happy to see, because nobody can believe this. So all, everything Prophet sallallahu alaihi wasallam saying about uh, Islam, about uh, that and this and uh, everything, all it will be, uh, uh, people, they will run away from this and not, not accept, and they f- will finish. For this, they was very happy, these people, to uh, make journey night time, all this to Jerusalem, from there to heaven. They maybe they said for Jerusalem also, uh, they know maybe can be, but they're not looking just for, only for that part they was looking. Other they not saying anything, because uh, they say knowing for uh, people cannot be uh, go in two hours to to Jerusalem and come back. They was uh, they cannot this for this. They was very happy. They will we will tell people and everybody this will be finished. Uh, this Islam. This when you when we are thinking about this, maybe there uh, can be from that time and uh, for thinking and uh, what they have in uh, fact, uh, what imkaniyat, possibilities of that time uh, cannot be for this. So uh, we can say, okay, they maybe they are uh, for possibility of this at that time, they have uh, excuse, even they are not, uh, um, they li- uh, want to find something to be against Prophet sallallahu alaihi wasallam. But what we can see for, uh, say for these people, our days, who saying we are alim, we are uh, knowing everything, we are uh, we are Muslim, we are a scholar of Muslim, and they said this was a dream. Uh, and this worse than others, worse than kafir. Because why worse than kafir? Because they are like shaitan, waswas al-khannas, putting doubt in people, Muslim people, and many people, they saw this is doctor, this is professor, this is that, that, and they're saying it is a dream, and from a dream you cannot, uh, uh, it's a dream, no, no problem, no, uh, no problem.
So these people worse, and they make waswas for other people because they follow. They have find some follower because they have in uh, everywhere in this Islamic academic, half of them like this. It is very dangerous, uh, the destroying belief, and they are attacking Tariqa, because Tariqa uh, opposite to them, except uh, opposite for these people, they believe, and for if a dream, everybody have a dream. I'm also when we see dream, I'm flying, I'm not, uh, jumping, I'm going, coming. Uh, this is not important, uh, but uh, for important, and the Prophet sallallahu alaihi wasallam saying, when I was uh, going uh, by to Jerusalem, first we step in place many date tree. It was Yathrib that time, Medina Munawwara. Uh, pray two rakat. After we stay uh, other place also like uh, Madian, this is Jordan, Amman, and uh, Bethlehem, where is uh, uh, Prophet Isa alayhi salam born, and Gaza and other place, maybe seven place he stepped and pray two rakat each place. After this, he was in uh, Jerusalem, met this uh, whole prophets, and he was imam for them, pray two rakah, and from there uh, going seven heavens. Until this, uh, maybe this uh, time people, they can uh, understand, because now possibility to go from Jeddah or uh, Mecca to Jerusalem, but uh, from there to uh, to heaven, it is uh, can, nobody can do this, even hold this uh, possibility now they have. But why did they have? They are proud, throwing rocket, throwing uh, capsules to uh, sky, trying to go moon, to go to other place, but uh, take them years to go to nearest plant, plants for moon need maybe six months or other, and going slow. Uh, they thought they are going very fast, but uh, In this uh, universe, they are not even uh, going one millimeter all these uh, years of uh, going from planet to planet. And but the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he was in highest uh, the place, divine presence of Allah Azza wa Jalla, which it is only for him, for whole this uh, uh, creation, only Prophet sallallahu alaihi wasallam had this uh, chance, because he beloved, the most beloved one for Allah Azza wa Jalla, and we don't know, we cannot say how he was in this, uh, we cannot think, you cannot imagine, you cannot hear, you cannot see anything, you cannot say anything also. But it is enough for us, honor to be in his, from his nation. The honor, this honor, the best honor for whole, uh, from whole every uh, world. This is uh, not easy, but people, they don't uh, understand, they not care about this, and they are doing against this. They, when they are wake up, when, when they wake up, when they die, they will be very regret and will no benefit for this. So we are, alhamdulillah, we are asking Allah to protect us uh, and to be knowing this value of this honor. When you know value honor, you will be happy. You have the most honorable. Even you don't have anything from dunya, you this honor, it's enough for you, for uh, make you happy here and hereafter. Not only after, or here also. Many people, they don't have anything, but they are happy than billionaires. Allah keep us in His way, and uh, inshallah make hidayah for these people who will not believe to get uh, this chance, this bless, because mu'min is not envious. He they, envious, they, they don't like other people to have good thing. Mu'min like people to have good thing. When you all people come and have good thing, you will be more happy, inshallah. Allah uh, keep us uh, straight in this straight way, inshallah. Wa min Allah tawfiq al-Fatiha.